Merhaba arkadaşlar, benim sizinle birlikte hayırlı olsun. Dayım falan gelecek. Ben de size bir evi göstereyim. İşte evim böyle yaptım. Şimdi tamamlamadım. Şimdi ben game moddayım. Böyle biraz aldım. Şimdi ben şuraya yedek koymuştum. Dayım geldi. Merak etmeyin.
Arkadaşlar yani
Eşyalarımı da ben şunları bir alayım. Evet.
E Muhammed oynamayı hiç bilmiyor.
Nasıl bilmiyordum? Çok bilmiyordu.
Arkadaşlar yani olsun yani. Ben girdim oyuna. Ona böyle Arkadaşlar bu arada like istiyorum. Yusuf'un galiba like'ını bildirimleri açmayın yani. Çok, yani çok mutlu etmiş oldum.
Bu arada, bu arada dayımların da, dayımın da YouTube kanalı var.
Evet arkadaşlar, ikimiz beraber bir büyük kanalımız da var. Güzel arkadaşlar. Kuzen şeye girsene. Başka yok. Benim dünyaya gireceğiz.
Ama game mode yok.
Yemek yapayım Kuzen tamam.
Oo ben kazandım, ben kazandım. Ha ha.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yapmadan sen de yapabilirsin ya. Bu mini, mini Minecraft gibi değil ya. Sen yapamam. Yusuf sana bir şey söyleyeyim mi? Ben havuzun içinde gizli yer yaptım. Bak. Bak kuzen. Bak buraya giriyorsun. Hop bak. Bak. Savaş kıyafetleri var. Bak burada da
Oraya doğan koydu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evimi hazırlamaya gidiyorum.
Kuzen çocuğum. Sen.
Bak durun.
Arkadaşlar neyse ben de yapacağım.
Sessiz olun.
Bu yapınca bak bak buna bastım ya şu anda. Yusuf bak gece ya. Tatam gündüz.
Arkadaşlar ben dayımın yanına gidiyorum.
Benim telefonuma ben bizleri kırın arkadaşlar. Ben
Bu arada arkadaşlar ben ya, e, böyle oynuyorum. E, gerçek Minecraft'tan oynuyorum. Şimdi size göstermeyeceğim. Hiç lütfen göstermeyeceğim. Çok güzel de.
arkadaşlar burada Ali'nin gerçek suratını göstermek istiyorsanız like Değil mi?
Yarınki videoda göstereceğim. Söz veriyorum.
Belki arkadaşlar bu gece yapabiliriz yani, değil mi Yusuf Kaya?
Hı hı.
Ay Yusuf.
Hadi arkadaşlar ben su içmeye gidiyorum. Benim videoyu devam ettim arkadaşlar.
Sen neye girdin? Ha çıkıyormuş. Arkadaşlar ben geldim. Yusuf'un tableti benim elimde. Neyse arkadaşlar bu arada ben Bay Doktor'un seçkin olarak oynayacağım. Biraz bekleyelim arkadaşlar Yusuf'un şeyinden. Bir oyuncumuz benim arkadaşlar. Bu ben oynuyorum. Ben oynuyorum kardeşim. Ben oynuyorum kardeşim.
Ben de beş puan. Muhammed de beş puan. Bunu seçtim. Bunu bilmiyorum.
Bak şöyle ver. Buraya gir. Arkadaşlar ben de kendi oyunumdan şöyle hava durumunu yapıyorum. Hava durumu açık yaptım. Hop tamamdır.
Dur bekle, ha tamam dur.
Arkadaşlar öncesi var.
Yok o.
Arkadaşlar bir yerlere gittim.
Dur dur, hayır hayır. Dur bir dakika.
Kullan bir yerlere girdim böyle
Arkadaşlar.
beraber oluyorduk. Gitti.
O top Muhammed'inmiş. Muhammed onu karşıma alamadığı için. Eyvah.
Gizli yerin kapısını kapatmayı unutmuşum ben. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar dayım beraber olmayı gösterecek size.
Hadi. Bak. Böyle nereye çekiyor?
Dayı devam ettir lütfen.
Allah! Telefon işte kardeşim. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar sizin gözlerinizin içinden geçelim.
Hadi dur bakın. Sıra sizdeyken basma.
Arkadaşlar bu arada video Yusuf'un videosu şeyini izlemeyi unutmayın.
Muhammed sıra sendeyken basma bak. Kasıyor kasıyor oyun kasıyor.
Video kıvaşı yapacağız. Yusuf sen de bir arkadaş var. Şu anda girilmiyor ama. Arkadaş oyunda diyor. Arkadaş katıl, arkadaş ekle. Geri git.
Arkadaşlar bu arada burada video bırakıyoruz. Bu kadar yeterli. Bay bay.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Diğer bölüm.